Teknik direktörle devam ediyorum ama kendi koşullarımda, yani kendi e, ne diyeyim e, çalışma e, şartlarımı oluşturabileceğim bir yer olursa, bir şekil olursa orada devam etmek amacındayım. Şimdilik sadece buralarda yüzüyorum.
Hocam bugün bir başkanlık seçimi var ama ben size saha içini soracağım. Fenerbahçe sekiz yılda sekiz teknik direktör değişti. Ee, ve e, Mourinho gitti, Tedesco gibi bir isim geldi. Fenerbahçe'nin saha içindeki yeşil zemindeki e, gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Evet, ikiye bölmek lazım. Bir saha içi, saha dışı olarak ayırmak lazım. Saha dışı tabii uzun zamandır. Sadece bu dönemin e, tarafı değil. Yani bu, bu seçimde çok sık yenilendi. E, üç Temmuz'da başlayan fiilen bir darbeyle, Fenerbahçe yapılmış bir darbeyle başlayan bir süreç bu. E, çok daha ağır günleri geçirdi. Hala devam ediyor. Onu e, söyleyebiliriz. İşin saha dışı bu tarafı. Saha içine gelir, geldiği zaman birkaç programda söylemiştim ben. Zaman zaman dijitalde, zaman zaman da e, ulusal yayın yapan televizyonlarda birkaç sefer seyrek çıkıyorum ama onlarda da söylemiştim. E, esas itibariyle bakıldığı zaman son üç senedir e, saha içindeki kadrolar kuvvetli kadrolar. Yani Fenerbahçe tarihinin en pahalı ve kaliteli denebilecek kadroları. Kalite tabii kendi içinde çok değişken, izafi bir kavram ama e, dışarıdan bakıldığı zaman kağıt üstünde hakikaten kaliteli ve pahalı kadrolarından bir tanesi. Ancak saha içinde tabii her zaman işler o kalite orantısıyla doğru olmayabiliyor. Bunda sadece ve sadece oyuncuları veya antrenörleri suçlamamak gerekiyor. Her zaman yönetimlerin de bu konudaki payını almaları lazım ki her zaman söylüyorum, bir kere daha tekrarlamamda fayda var. kırk yıl çalıştım. on sekiz yaşında başladım bu işe. İş olarak söylüyorum bunu. Bir tutku mesleği olmasına rağmen on sekiz yaşında başladım. İşte nereden bakarsanız kırk birinci yıl bu sene. Bunun otuz dokuz yılı, otuz sekiz otuz dokuz yılı bir fiil çalışarak geçti. Ne öğrendim bundan? Yani o başarı ya da başarısızlıkta ne öğrendin diye bana sorulduğu zaman söylediğim tek şey var. Önce yani o başarıda, başarıya ve başarısızlığa giden yolda aslan payı bu benim içinde bulunduğum kadrolarla kazandığımız kupalar da dahil olmak üzere. O günkü başkanlarımız kimse, Konyaspor'da dahil, İstanbulspor'da dahil, Malatyaspor'da dahil, ne yaptıysak, ne başardıysak Fenerbahçe'de dahil buna. Önce aslan payı başkanların ve yönetimlerindir. Çünkü onlar antrenörlere ve seçimlerine saygı gösterirler. Antrenörlerin ve oyuncuların zor dönemlerinde destek olurlar. İyi zamanlarında da onları teşvik edecek, teşvik, e, iştahlandıracak yöntemleri belirlerler. Önce başkan ve yönetimdir. Ondan sonra sıralama antrenör ve oyuncu olarak gider. Ama ülkemizde daha fazla oyuncu üzerinden başlayıp antrenörle devam eden, sonra yönetime doğru giden. Şimdi bunu söylediğim zaman başarılarda aslan payını yönetimlere verdiğim zaman bir çalışan olarak ben bunun bir karşılığı, karşıtlığı daha var. Başarısızlıklarda da o zaman yönetimlerin ve başkanların aynı derecede aynı sorumluluğu almaları gerekiyor. Fenerbahçe'nin bence son bu sekizinci yıl olacak, yedinci yılındaki e, ilk üç yılı dört yılında kadrolarında ciddi zafiyetler vardı. Yönetim E, başkan ve yönetim e, her ne kadar tersini zaman zaman söylese de kadrolar ve seçimler çok doğru değildi. Sezon içindeki e, ihtiyaç olduğu anlardaki dokunuşlar da çok doğru değildi. Oralarda çok ciddi hatalar yapıldı. Ancak son üç yıl gerçekten hem antrenör bazında hem e, kadro bazında ciddi yatırımlar yapıldı. Ancak burada da tekrar bu sözlerin başına dönüyorum. Bu sefer de oyuncular ve antrenörlerden öbür tarafa doğru çıkarıp yönetimlerin doğru zamanlardaki doğru davranışları belirleyici rol, rol oynuyor. Sanki saha içindeki problemlerin başında da bu rol oynamada biraz eksiklik olduğu kanısındayım ben.
E, hep birlikten bahsedersiniz Fenerbahçe'de. O birliğin sağlanması için ne gerekiyor Fenerbahçe'de?
<laughs> Bu sadece Fenerbahçe'de değil, ülkemizde de en çok, aslında belki doğuda en çok e, kullanılan kavramlardan birlik ve beraberlik. Birlik ve beraberlik değil, esas yönetimlerin yapması gereken e, doğru davranışlar, adil davranışlar getirmeleri. Doğru ve adil davranışlar, kendi içindeki liyakatli davranışlar zaten e, dışarıdaki muhalif olanları bile o grubun içinde tutmaya devam eden, o gruba e, karşı hep pozitif tutan davranış biçimine oluyor. Dolayısıyla burada en önemli tarafı yönetimlerin, yani erki, mührü elinde tutanların davranış biçimleri burada önemli olan. Esas yani bu bunu ne kadar yaparsa yapsın birlik beraberlik olur mu sorusunun cevabı yok. Ama bu e, bunu doğru doğrultmakla beraber, ama şöyle bir şey, şunu tersini okuyabiliriz. Dışlamak çok kolay. Dışlamak yönetimlerin direkt yapıyor. Özellikle buna çok daha dikkat etmeliler. Yani bu işte ülkemizde artık son zamanlarda yaşanan hainlik mertebesine kadar gelen acayip acayip şeyleri e, yapmamak daha doğru. Eğer tırnak içindeki o birlik bütünlük isteniyorsa önce bundan vazgeçip sonra da e, birlik bütünlüğü işte davranışlarla ve adil davranışlarla e, kurmak daha mümkün.
Başkanlığın seçim sürecini nasıl buldunuz hocam? Yani iyi
Son güne kadar iki başkan da e, seviyeyi düşürmeden geldiler. Son gün biraz daha bireyselleşti gibi gözüktü. Son anlarda bireyselleşti gibi gözüktü olay. Ama e, genel seçim davranışlarına göre düşündüğümüz zaman, ülkemizde ve Fenerbahçe'deki davranış biçimini düşündüğümüz zaman geçen seçimlere göre e, daha saygılı, daha seviyeli bir e, davranış biçimi olduğunu söyleyebilirim kendi adıma en azından.